Evet arkadaşlar, kirazlarımıza sabahleyin ilacımızı attık. Şu anda saat tam 11:58 geçiyor. Yağlık ayçiçeklerimizin ilacına başlayacağız. Daha önce çekimini yaptığım tarladan başlayacağız, en tepedeki tarladan. Sürüm haricinde ekerken, pardon, kazayı çekerken, tırmık yaparken ve de ekerken video çektim. Tarlaya gidiyoruz doğruca. Orada beraber bakalım ayçiçeklerin durumu nedir ne değildir. Ben daha hiç gitmedim ektikten sonra. Çok şiddetli yağmur yağmıştı bizim burada. Tarlalarımızda yarma falan, bazı tarlalarımızda yaptı ama bazılarında yarma falan yapmadı. Ama üzeri kayası oldu yani, sertleşti. Şimdi beraber gidelim. Sizinle birlikte ben de göreyim nasıl olmuş, nasıl gitmiş. Araziye giriyoruz, şu tekeri takalım. Ana, işler arazide gidilir mi ya? Cevizin dalları da. Hem orada atım yaparken size de şöyle bir video çekeyim. İki videoyu birleştirelim olmazsa. İşte traktör iki tane olunca birine turbayı takmıştık. Onunla ilacımızı attık ağaçlarımıza, vişnelerimize, kirazlarımıza, yeni çıkanlar ilaçtan attık. Bilmiyorum, gerçekten güzel, tesiri büyük bir ilaç mı? Sirke sineğinden bizi kurtarır mı? Bilmiyoruz, göreceğiz. Çıkarıyorlar atıyoruz, çıkarıyorlar atıyoruz. Bütün para veriyoruz ama faydası olup olmadığını göreceğiz. İlaç arkadaş ona atarken başka bir ilaç karıştırma dedi ama daha önce denenmediği için bilmiyorum. Kapta da karıştırmadık. Sadece ve sadece zehir olarak onu attım. Yanına hiçbir şey atmadım. Kalsiyum, yaprak gübresi herhangi hiçbir şey atmadık. Atarsan da ayrı at dedi. Belki ilacın şiddetini düşürebilir dedi. O sebepten dolayıdır. Biz de sadece onu attık. Dün akşam başladık saat 6 gibi. Gece saat 9-10'a kadar attık karanlıkta. Karanlıkta ilaç atmak çok güzel oluyor turbayla. Hiç rüzgar da olmuyor. Arka lambayı yaktın mı da nereye gittiğini de görüyorsun. Çok güzel oluyor. Karanlıkta ilaç atması turbayla da benim çok hoşuma gidiyor. Ama bu da karanlıkta olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Normal pompamızı taktık. Kanatlıyı. Ayçiçeklerimize başlayacağız. Buralarda ayçiçekler güzel gözüküyor. Tabii siz göremiyorsunuz şu anda. Ekran, kameradan. Şu düzlüğe çıkayım. Kamerayı bir de öne alayım. Oradan giderken de önceden ekmiş olduğumuz tarlaları da beraber görelim. En son tepeye çıkınca da bir de arkaya takarız. Atarken bir de oradan bakarız. Böylelikle işte biraz ilaçlamayla ayçiçek ilaçlaması videomuzda olmuş olur. Evet. Tepeden indikten sonra ekmiştim şu tarlayı. O da çok güzel gözüküyor. Ben bir de şurada kamerayı dışarı alayım, bir de siz görün.
Evet arkadaşlar. İlk ektiğimiz acemi tarlası biraz ot basmış. Ayçiçekler de şu şekilde. Yakından göstereyim. Aynen gördüğünüz gibi. Tabii şu anda ot da olduğu için sıralar pek belli olmuyor. Şöyle göstereyim. Yağmurun da tabii ki birazcık zararı var. Millemiş tarlayı. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk ektiğimiz tarla. Bazı aralarda bayağı da seyrek bitim olmuş. Neden olmuş ben de anlamadım ama. Şimdi ilacımızı attık. Muhtemelen bu ilaç bunları 10-15 gün sonra veya 20 gün sonra kaybeder. Bu arada ayçiçek de havaların ısınmasıyla birlikte büyüme yapar. Ondan sonra bir çekim daha yaparız. Bir gezeriz şöyle. Ne oldu ne bitti diye. Hey, ileriden tavşan kaptı. Bir gezeriz. Ne oldu ne bitti diye. Burası çok kıraç bir mevki. Toprak çok verimsiz zaten. Isınmadığı için kalkamamış. Şimdi ben size şu aşağıdaki tarlayı göstereyim. Bu aşağıdaki tarla bir parça daha yukarıya göre verimi iyi. Yine beyaz toprak ama yukarı tepe çok kıraç. Burası biraz daha yukarıya göre iyi. Zaten geldiğiniz sıra ayçiçeklerinde de fark oluyor. Gördüğünüz gibi daha büyükler. Şu şekilde. Biraz burada da ot da yok.
Biraz da ot da yok. O ne sebepten dolayı ot da olmadığı için sırayı daha düzgün gözüküyorlar. Ama yukarısında göreceksiniz 15-20 gün sonra farkı, ot gittikten sonraki farkı. Şu anda çok ot basmış. Şöyle çekeyim. Bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayçiçeklerimiz bu şekilde. Şu buraları dolu beresi var. Dolu yapraklarını delmiş. Tek tük attı ama çok aşırı şekilde dolu yağmamıştı. Ama bunun da yine de zararı olmuş. Gördüğünüz gibi yapraklarını hafifçe delmiş. Hemen hemen hepsinde de var. Yani her kökte var, yanlış anlaşılmasın. Mesela bunun burada var. Şurada var. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama size göstermeye çalışıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Granstar 141, pardon, Pioneer 141 Granstar'lı tohumumuz bu. Ektiğimiz tohum, gördüğünüz tohum. Tahminime göre 200 dönüm, hesaplamadım ama 200 dönüm civarı Pioneer 141 Granstar'la ekmiştik. İşte bu da o tarlalarımızdan biri. Geride kalanlar da LG marka 141, pardon, LG 50521 ektik. Onlar da başka mevkide. Bunlar Pioneer, onlar LG. Artık hangisinde verim çok olsa ben size YouTube'dan paylaşacağım. Zaten bunlar dediğim gibi 15-20 gün sonra büyüdükleri zaman geleceğiz. Özel bir çekim yapacağız size. Hem Pioneer'ı hem LG'yi çekeceğiz. Verimi de çekeceğiz. Hangisi daha çok verdi? Buradan size onu da paylaşacağım. Dediğim gibi bu topraklar kıraç. Şu anda burada ektiğim bu Pioneer 141'ler kıraç bölgede. Gübresini de dökere 25 attık. 20-20 attık. Dekara 25 attık. Tarım krediden aldık. İlk aldığımız torbalar ithaldi. 20-20 ithal olarak gelmişti. İnceydi. İkinci aldığımız 20-20'ler, onlar da ithal değil dediler. Artık nasıldır bilmiyorum ben, şişe işleri ne nasıldır bilmiyorum onu ama genelde hep 15 atıyordum. Çok da verim alıyordum. Bu sene bazı sebeplerden dolayı 20-20 attım.
Fark olup olmayacağını göreceğiz. Depomuza da ilacımız zaten Grand Star. Bunları da onu atıyoruz. Büyüdüğümüzse tekrar çekim yapacağım. Evet arkadaşlar. Pioneer 141 Grand Star'lı çeşitimiz. Ot da olmayınca çok güzel gözüküyor tarla. 2, 4, 5, 6. Evet. 5.5'la atıyorum. 5.5 viteste. Ağır atıyorum. Biraz da yerleri ıslattırıyorum, nemlendiriyorum yani. Acelemiz yok. Ne olur 3 pompa fazla olur. Ama temiz olur. Koşturmamıza da gerek yok traktörü. Farkındaysanız dönerken bile taşlarda kapamıyorum ki ot kaçırmasın diye. Çünkü ot verimi düşürüyor. Biz de ekmişiz, gübresini atmışız, sürmüşüz, kazmış, tırmıklamışız, kultivatörünü çekmişiz. Yani ilacından mı kaçalım şimdi? Biraz da yakın gidiyorum bu arada kaçmasın diye. Dediğim gibi neredeyse yıkama yapıyoruz. Bir defa yapıyoruz. Arasını sürme yapmıyoruz. Bu sebepten dolayı ağır yapıyoruz. İlacı fazla atıyoruz. Artık herhalde ot da bitmez. Biten de artık onu basar yani. Güzel bitmiş. Güzel olmuş. Vallahi ben beğendim. Ben size bir de arkaya takayım da. Bir de oradan çekeyim. Tabii bu arkaya takmak için hepsini almıyor da. Şöyle dışarıdan bir görmüş olursunuz.
Evet arkadaşlar, biz 3-4 gün içinde bu şekilde ilaçlarımızı ayçiçek tarlalarımıza atacağız. Zaten büyüyünce de ben size tekrar kelleye geldi sıra video çekeceğim. Nasıldır, nasıl değildir diye. Bu tarlamızda ot olmadığı için çok güzel bitmiş. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek ve yorum yaparsanız da çok memnun kalırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Mesut Özmen. Kanalıma abone olmak olarak sizi görmek isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.